Yedinci soruya bakalım. Şimdi bu tarz sorularda mesela yedinci soru bir tık zor bir soru. İmkansızlık hallerini biliyor muyuz? Hatırlıyor muyuz? İmkansızlık halleri. Ee, özellikle başlangıçta imkansızlığın kesin hükümsüzlük hali olduğunu söylemiştim. İmkansızlık halleri. Şimdi bir imkansızlık şeması vardı arkadaşlar. İmkansızlık şeması. Şöyle ki e, sözleşme kurulmadan önceki imkansızlık, buna başlangıçta imkansızlık diyoruz. Bir de sözleşme kurulduktan sonraki imkansızlık. Şimdi beni iyi dinleyin. Bu soruyu ben çözeceğim. Ee, ben sözleşmeyi yaparken e, efendim e, Ömer'le sözleşmeyi yaptım. Ben Ömer'e Şila isimli bir köpek satıyorum, tamam mı? Şila becerikli, yetenekli bir köpek. Ömer özellikle Şila isimli köpeği almak istiyor. Ve ben Ömer'le tokalaşıp da sözleşmeyi yaptığım anda Şila isimli köpek zaten ölmüşse buna başlangıçta imkansızlık diyoruz. Sözleşme kurulduğu sırada zaten edimin ifası imkansız. Tamam mı? Bu örnek anlaşıldı mı başlangıçta imkansızlık için? Güzel. Peki ben sözleşmeyi Ömer'le yaparken tokalaştığım anda Şila isimli köpek içeride havlıyorsa, ölmemişse ama anlaşmamıza göre ben ona üç gün sonra teslim edeceksem Şila'yı. Fakat bu süre zarfında ölüyorsa sözleşme yapıldıktan sonra buna sözleşme yapıldıktan sonraki imkansızlık diyoruz. Yani konuyu ikiye ayırarak incelemeniz lazım. Sözleşme yapıldığı sırada başlangıçta imkansızlık olabilir. Şile isimli köpeğin biz Ömer'le sözleşmeyi yaptığımız sırada zaten ölmüş olması gibi. Yok, sözleşmeyi biz yaptıktan sonraki imkansızlık sonraki imkansızlıktır. Arkadaşlar, sözleşme kurulmadan önceki imkansızlıkta eğer borçlunun o Şile isimli köpeğin ölümünde bir kusuru yoksa buna ne tür imkansızlık diyoruz? Zaten başlangıçta imkansızlığa o yaptırımı öngörmüştük. Ne tür imkansızlıktır bu? Başlangıçta imkansızlık. Başlangıçta objektif imkansızlığa hangi yaptırım uyguluyoruz? Az önce saydığım kanuna, şekle aykırılık, ahlaka aykırılık, muvazza. Hangi yaptırımdı o? Evet Gülsüm Seval. Kesin hükümsüzlük. Aynen öyle. Demek ki, demek ki sözleşme kurulmadan önceki imkansızlıkta, tamam mı? Eğer borçlu kusurlu değilse mutlak butlanla batıldır. O zaman bir ile beş eşleştirmesi doğru. bir ile beşi okudum. Anladınız mı sorunun mantığını? bir ile beşi okudum, uydu. Peki bir ile üçe bakalım. Önceki imkansızlıkta borçlu kusurluysa, Şila ondan dolayı ölmüşse o zaman tazminat ödemek zorunda. Bu da doğru. Hatta buna sözleşme öncesi kusurlu sorumluluk diyoruz.
Bu önceki imkansızlıkla ilgili formüllerimiz. Peki sözleşme kurulduktan sonra eğer imkansız hale gelmişse ve borçlunun bunda kusuru yoksa o zaman ne olur arkadaşlar? Borç, sonraki imkansızlıkta borçlunun kusuru yoksa borç ne olur? Evet, sona erdiren imkansızlıktır. Allah aşkına mesela e, yarınki dersimizde çözeceğiz. Borcu sona erdiren haller beş taneydi dar anlamda. İbra, birleşme, yenileme, takas, kusursuz imkansızlık. Hatırladınız mı dar anlamda borç sona erdiren halleri? Beş tane. İbra, takas, yenileme, birleşme, kusursuz imkansızlık. İşte oradaki o kusursuz imkansızlık sözleşme kurulduktan sonraki borçlunun kusuruna dayanmayan imkansızlık. Yani Ömer'le ben sözleşme yaparken Şile havlıyor ama sonra Şile ölmüş ama borçlunun Yücel'in kusuru olmadan ölmüşse borcun sona erer Ömer'e karşı. Onun için bir ile üç de uyuşuyor. iki ile dörde bakalım. Sözleşme kurulduktan sonraki imkansızlıkta e, borçlu kusurlu değilse borç sona erer. Bu da doğru. bir ile dörde bakalım. Önceki imkansızlıkta borçlu kusurlu değilse borç sona erer. Yanlış. Doğru cevap Diyarbakır arkadaşlar. Çünkü önceki imkansızlıkta eğer borçlunun kusuru yoksa bu borcu sona erdiren imkansızlık değil nedir? Kesin hükümsüzlük, mutlak, butlan sebebi olan imkansızlıktır. Anlaşıldı mı imkansızlık şeması? İmkansızlık şemasını dört ayrı konu aslında içeriyor. Böyle bu soruda özetlemek istedim onu. Eksik borcun daha önce sınav sorusu olarak geldiğini, tanımının geldiğini biliyoruz. Kurum sınavlarında da soruyorlar. Arkadaşlar eksik borç dava edilemeyen borçtur değil mi? Eksik borç dava edilemeyen borçtur. Aslında borcun varlığı kabul ediliyor ama sorumluluk yok diyoruz. Borç var ama sorumluluk yok. Şimdi e, eksik borç bakalım. E, Edirne ile başlayalım. Alacaklı dava ve icra yoluyla eksik borcun ifasını sağlayamaz. Doğru mu? E, dava edilemeyen borç dedik. Doğru. Aferin Ömer. Peki e, eğer eksik borcu ödersem bu ödeme geçerli sayılır mı? Eksik borcu ödersem bunu geri isteyemem.
Ee, doğru, evet, eksik borcun ifası geçerli sayılır. Hangi davayı açamam yani? İade davası açamam. Hangi davadır o? Çok önemli bir konu başlığımız da aynı zamanda. İadesini hangi davayla isteyemem? Hadi canlar. Hangi dava açılamıyor? Yaşa Ömer Faruk. Aynen öyle İlkay'cığım. Sebepsiz zenginleşme davası açamam. Eksik borç ifa ediliyorsa ifa etmek zorunda değilsin. Adam gelip senden öde dediğinde ödemek zorunda değilsin. Sorumluluğun yok ama ödersen bu ödeme geçerlidir. İadesini sebep zenginleşmeyle isteyemezsin. Ee, eksik borç örneklerini biliyor muyuz? Kanunda sınırlı sayılmıştır çünkü bu borçlar. Kanunda sınırlı, sınırlı sayılmış. Birkaç örnek yazın. Birkaç örnek yazın. Eksik borç örneği. Evlendirme simsarlığı, evlenme simsarlığı daha doğru ifadeyle. Başka? Kumar ve bahis borcu çok iyi. Başka? Kumar ve bahis borcu. Çok daha popüler olan var. Yaşa Nazlı Yaren, zaman aşımına uğramış borçlar eksik borç. Konkordatodan arta kalanlar. Hülya'cığım ahlaki ödevden doğan borç diyorsun değil mi? Ahlaka aykırı değil. Ahlaki ödevden doğan borçlar da eksik borç. Bir de nişan bozulunca ödenecek cayma tazminatı, cayma parası eksik borç. Güzel. Ee, bunun için evlenme simsarlığı doğuştan bir eksik borçtur. Doğru. Oysa zaman aşımına uğramış borçlar, konkordatodan arta kalan borç, e, borçlar e, sonradan eksik borç haline geliyor. Doğuştan değil. Mesela kumar bahis borcu da doğuştan eksik borç. Ahlaki ödevden doğan borçlar da değil mi? Doğuştan eksik borç. Evlenme simsarlığının yanında. Oysa zaman aşımına uğramış borçlar, konkordatodan arta kalan borçlar ve nişan bozulunca, bak bunlar hep sonradan eksik borç haline geliyor. Oysa az önce Ömer Adana demişti. Adana neden yanlış arkadaşlar? Dava açamıyoruz ki. Borcun ifa edilmemesi halinde benim zararlarım var diyemiyorsun ki. Sorumluluk yok çünkü. Adana'ya sorumluluk yok yazın. Doğru yanıt Adana. Eksik borçlarla ilgili önemli bir bilgi. Peki. Geldik dokuzuncu soruya. Benim Marmaris'te bir yazlık evim var ve onu kiraya ver, vereceğim. Ee, seni temsilci olarak atıyorum. Şimdi bana söyler misiniz? Bir kişiye temsil yetkisi vermek bir sözleşme midir? Bir karar mıdır? Tek taraflı hukuki işlem midir? Ne dersiniz?
Böylece sorunun cevabını da vermiş olacaksınız. Nazlı Yaren Diyarbakır dedi. Temsilin bir tek taraflı hukuki işlem olduğunu söyledi Nazlı. Yoksa sözleşme mi arkadaşlar? Temsilcinin bunu kabul etmesine gerek var mı? Ne dersiniz? Evet, Yaren'in de dediği gibi, dediği gibi aynen Ömer, e, tek taraflı hukuki işlemdir temsil. Bana diğer tek taraflı hukuki işlemleri sayar mısınız? Başka tek taraflı hukuki işlemlerimiz neler temsil dışında? Mesela Nazlı Yaren tanıma dedi. Aslında buna kısaca e, yaşa Nazlı. E, mesela e, yenilik doğuran hakların hepsi diyebilir miyiz? Hülya'cığım, iptal bozucu yenilik doğuran hak, tanıma kurucu yenilik doğuran hak ve yenilik doğuran haklar tek taraflı irade açıklamasıyla kuruluyor. Onun için bütün yenilik doğuran haklar tek taraflı hukuki işlemdir. Mesela Yaren sınav sorusu olarak da gelen vakıf kurmayı örnek verdi. O da tek taraflı. Vasiyet tek taraflı. Çok güzel. Vasiyet, vakıf kurma, temsil, öneri, kabul ayrı ayrı tek taraflı hukuki işlemlerdir. Evet Nazlıcığım, o da bir bozucu yenilik doğuran hak. Soybağının reddi de bir bozucu yenilik doğuran hak. Güzel. Ee, doğru yanıt Diyarbakır bu nedenle. Diyarbakır. Peki kararla sözleşme arasındaki fark ne arkadaşlar? Kararla sözleşme arasındaki fark ne? Sözleşme iki taraflı karşılıklı irade açıklaması. Karşılıklı ama değil mi Yaren? Sözleşme karşılıklı irade açıklaması. Bir öneride bulunuyor, diğeri kabul ediyor. Peki karar? Bir anonim şirket genel kurul kararını, yönetim kurulu kararını düşünün. Karar nasıldır? Karşılıklı mı? Aynı yönde irade açıklaması mı? Aynı yönde. Genel kurul kararı elli kişi var. yirmi altı kişi okey dediğinde karar çıkıyor. Bak yirmi altı kişi aynı yönde irade açıklıyor. Karar aynı yönde irade açıklaması kurulan e, bir e, hukuki işlem. Oysa sözleşme karşılıklı birbiriyle uygun irade açıklamaları e, diyoruz hukuki sonuç doğurmaya yönelik. Doğru yanıt Diyarbakır.